Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız. Yanımda Eslem var.
Evet arkadaşlar basıyoruz ama.
Evet arkadaşlar, diyor ki başlayacağız videoya. Neyse arkadaşlar geçelim. Nerede Toca Boca?
Bu yap.
Bekle, şu şuraya yazayım. Şimdi tamam, çıktı burada. Giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar küçük bir ev yapacağım.
Evet arkadaşlar.
Sonra birkaç birkaç kız yapacağım arkadaşlar. İki kız, iki büyük abla yapacağım. Bir tane kızı çok sevecekler, bir tanesini hiç sevmeyecekler. Öyle.
Arkadaşlar böyle akıtmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, diyor ki çok doğru söyledi. Abone olup like atmayı unutmayın. O sırada videomuza girdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. Evet arkadaşlar, girdik.
Abone.
Şimdi şuraya küçük bir ev yapıp içini doldurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Bu en büyük abla, bu or ortancı abla, bu küçük kardeş, bu da sevilmeyen kız işte arkadaşlar. Bu sevi bu kız, bu kızın odası bura, sevilmeyen kız. Bu kızın odası bura arkadaşlar. Bu kızın odası bura, bu kızın odası da bura. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlar bir restoranda gidecek arkadaşlar. Her, herkes uyusun arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bak arkadaşlar. Es, Eslem bunu konuşturacak. Ben de şu üçünü konuşturacağım. Tamam mı Eslem?
Tamam.
Şimdi akşam yapayım. Yaptım arkadaşlar. Uyu sen. Sen de uyu. Sen de uyu. Şimdi sabah olsun. Sabah olmuş. Arkadaşlar bu arada bunun adı ne olsun? Ne olsun bunun adı? Eslem.
Hmm, sen yap.
Bunun adı Zeynep olsun diyor arkadaşlar Eslem. Bunun adı ne olsun?
Hmm. Bebek asker.
Bunun adı arkadaşlar, bunun adı bunun adı ne olsa? Bunun adı Zehra olsun. Bunun adı Zehra.
Tamam.
Bunun adı
Hmm.
Kumsal.
Kumsal tamam.
Bunun adı da e, kötü bir isim olsun.
Tamam.
Bunun adı da kötü isim derken o kadar da kötü olmasın.
Tamam.
Seda olsun bunun adı da.
Tamam.
Tamam mı? Sabah olmuş. Sabah olmuş. Gidip bir şu adı neydi bunun ya? Gidip bir
Sihya.
ya da bunun adı Beyza olsun. Gidip bir Beyza'yı uyandırayım.
Misal.
Beyza kardeşim.
Ne oldu?
Hadi kalk, bugün restoranta gideceğiz.
Tamam.
Sen bir dur orada. Ben şey Kumsal'ı uyandırayım. Kumsal hadi kalk ablacığım. Ne oldu abla? Hadi kalk, bugün restoranta gideceğiz. Ne? Restoran mı? Oley. Bir dakika arkadaşlar. Oley. <laughs> Hadi kardeşim hadi üstünü giy de çıkalım. Tamam, ben bunu giyeceğim. Çok yakıştı ha. Restoranta mı gideceğiz? Şşş, sen geliyor musun ki? Sen geliyorsun dedik mi biz? He? Sakın, sakın bu çizgiyi geçmiyorsun. Sakın. Geçersen çok kötü olur. Sen restoran falan yok. Belki ye, ben bir dur.
Abla, abla.
Belki yediklerimizin çöplerini getiririz. Ha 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 ha. Ha ha.
Abla.
Canım çekti ya. Neyse. Hadi sen yatağında uyu. Üf, tamam. Hadi gel kardeşim. Tamam abla, geliyorum. Şimdi Beyza.
Ne oldu?
Beyza.
Ne oldu?
Hadi gidiyoruz.
Tamam.
Otobüse binelim de. O Beyza önceden bindi bile. Tamam kayın, hadi gidiyoruz. Restoranta geldik kızlar. Hadi gelin.
Ay.
Hadi gelin Kumsal.
Giyiyorum.
Selamun aleyküm. Ee, burada kimse yok.
İyi.
Arkadaşlar bunun mağazasının sahibini bulamadım. O yüzden bunu şey garson yapacağım. Evet buyurun, ne istemiştiniz? Şey ne istersin Kumsal? Abi ya burada ne var ki? Sen ne istersin Beyza?
Ben, ben pis isteyeyim.
Pizza var mı? Maalesef pizzamız kalmadı.
He, o zaman bize birer tane tatlı istiyoruz. Kahvaltıyı tatlıyla yaparız. Neyse. Şurada dürümler var aslında, onları yiyebiliriz. Tamam gelin kızlar. Şuradaki dürümleri yiyelim. Kumsal.
Ne oldu?
Al ablacığım sen bunu ye. Biz de ablanla bunları yiyelim. Tamam hadi gidiyoruz. Hadi otobüse binelim de gidelim bir an önce.
Zeynep.
Eve gelirler. Sonunda geldik eve ya.
Zeynep. Arıyor.
Efendim kardeşim.
Ben sıkı, ben sıkı sıktı.
Daha yeni yedik ya. Daha yeni yedik ya.
Abi sıkı sıktı.
Kardeşim evde bir şey yok. Ne yapacağız ya? Neyse uyu, açlık geçer.
Olur. Olur.
Biraz oyuncaklarınla oyna. Oh be, geldi yer galiba. Abi ya ben oyuncak yerimle oynayacağım. Çok şıkıydım. Tamam kardeşim oyna sen. Yeş, oyuncak yerimi çok özledim. Hadi siz böyle geçin. Üf ne güzel oynuyor ya. Ben de biraz oyuncak yerimle oynayayım ama bir tane oyuncağım var. Öf ne yapacağım? Kardeşim. Kardeşim hadi gel biz de televizyon izleyelim. Hadi gel kardeşim.
Tamam.
Buraya iki tane puf çekeyim, bekle. Çektim pufları. Hadi televizyon izleyelim.
Hadi haber yazayım mı?
Tamam haberleri açalım. Ha. Ne diyor? On. Kim milyoner olmak ister varmış. Neyse. Bu ne?
Anladım.
Aa film. Hemen izleyelim.
Konkur filmi.
Film.
Konkur, konkur filmi.
Oo, korkunç mu?
Evet.
Şu robota bak. Oha. Çok kişi öleyim. <laughs> Bu kaydıradan burada olsun. Bu ayıcık burada olsun. Bu, bu ağaç oyuncağım da elimde böyle bunları korkutsun. Be! Şey burada kay. Ay korktum. Ay ben de korktum ya. Öf ya. Öf ya ben yine sıkıldım. Öf ne yapacağım ya? Çok sıkılıyorum.
Öf ya öf. Onun oyuncaklarını da istiyorum. Öf neyse oyuncak yerimi kaydırayım. Koyayım oyuncak yerimi. Hemen abime söyleyeyim. Abi ya abi ya.
Ne oldu?
Ne oldu kardeşim? Ben de basketbol topu istiyorum. Hmm, hiç sıkıntı, sıkıntı etme. Hemen almaya gidiyorum. Al bakalım basketbol topunu kumsal. Hadi güzel güzel oyna. Yehu basketbol topu. Öf uyudum ya yanlışlık ya. Neyse topumu buraya koyayım. Akşam oynamaya başladı zaten ya. Neyse. Ben de bir uyuyayım ya. Öf. Oh, piş, oh, piş. Evet kardeşim akşam oldu gel. Sen de odana git uyu biraz. Televizyonu kapatayım.
Tamam.
Neyse böyle kalsın televizyon.
Tamam. Burası mı?
Ee, akşam uyumuş ben de uyuyayım bari bir yaş. Oyuncağımı koyayım. Oh, piş, oh, piş. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Haksız sayemizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.